Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu çektim ama ses problemleri olduğu için tekrardan çekiyorum. Çektiğim videoyu seslendiriyorum daha doğrusu. Hoş geldiniz kanalıma. Bu arada modülleri, hedefleri yaptık. Modüllerimizi alacağız. Şimdi 20 tane görevimiz bittik. Savaş biletimizi alalım. İndirim yüküm yok. 200 moduma patlıyor bana. İndirim yükünüz varsa 140 moduma alabiliyorsunuz. Şimdi hocam geldik, şimdi hepsini toplayalım bakalım. Ne kadar verecek anahtar. Hepsini topladım. 109 tane anahtar verdi bana. Şimdi hangi modülü almaya karar versek? Ya tasarımlar bence çöp. Tasarımlar çöp olduğu için fazla tasarıma yönelmemekte fayda var. Star modülleri var. Onlar da çöp bence hocam. Kolay kolay şey olmaz. Ama Plus modüllerine verilen ultiler çok mantıklı. Şimdi hangisini alsam hocam, biraz gerilim yatalım. Direkt sarı almayalım. Topladık böyle DM gelir. Biraz şanslı başlayalım diye uğraştım. Oh, 8 pusata geldi. Çok nice. Diğerleri gene Hammer Club'a gelmiş. Allah'ım yarabbim. Bize diyorum. 8 lazer hasarına dönüyor. Sürü 8 modülüm oldu diye bahsediyorum burada. Artık çok kötü. Çok kötü hocam. Yani çok ilginç. Hiçbir şey çıkmaması üzüyor bizi tabii ki de. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Çözeceğiz bunları. 18 pusat lazer hasarını versem yaratık hem düşmana vurduğu için bizce okey. Sizce nasıl? Bir de güzel modüller çıkartabildiyseniz yorumlara yazın. Yorumlarınıza hemen kalp atmaya çalışacağım. Abone de olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi der puanı bu ikileri aldık. Bakalım hangi plus'ları atacak. Sizlerle %60 zaten orada görüyoruz. 26 der puanı Sile'ye attı. 9 son attı. Çöpünü yaptı oyun bize. Çöp modülleri yüzümüze yüzümüze vurdu maalesef. Bakalım. Sarı modüllerimize öylesine bir göz atıyoruz. Tekrardan size güzel Orks modülünü gösteriyorum. 12 derdimiz güzel hocam. Şimdi sarı alacak gibi yapıp maviye yönelip hemen mavileri topluyorum. Bakalım maviler ne vermiş. Plus gene Hammer Club, Hammer Club. Kafayı yersin. Solaris, Big Boy, Hammer Club Plus. Hep aynı modüller maalesef. Çok kötü. Yani bir türlü şey yok. Şans yok. O yüzden de yapacak bir şey yok hocam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada sarı modüller kaldı, bir tek alacağımız sarı modüllerin üzerinde 5 tane aldık bu ikilerden. Bakalım hız çıkacak mı? Sanmıyorum ama hemen başladık almaya. Hemen Hamburg Club Plus'a, Solis Plus'a çöp. Sine çöp modül. Susata 3 hasar belki, yani kasılırken falan belki boka yarar. Onun harici 5 hız attı Sine'ye. Evet hocam, idare eder. Bakıyoruz şimdi. Son kalan 9 puanımı harcamak için mevcut anahtarımı. Stel modüllere bakıyorum kendim. Şu an var mı yok mu diye. Bakalım. Hiçbir şey çarpmadı. Yani aldık. O da Hamburg Club'la Hamburg Club Plus'a çıktı. Ya bu kadar kötü olamaz bir şey. İnsan bu kadar mı kötü bir modül çeker? İşte bu yani hocam. Yapacak bir şey yok. Şansımız bu yani. Tekrardan videoyu seslendirmek garip oluyormuş. Ne yapsak videoları bundan sonra böyle mi seslendirsek? Ben de bir bilmiyorum yani ne yapsak. Burada bakıyorum kalan şeylerimi dondurucu roketi harcayacak gibiyim. Bakıyoruz, dondurucu roketim de çok az var. Bari takviye yapalım. 4 tane de böyle alalım diyorum. Aldık. Nice hocam. Etkinlik bizim için bitiyor. X'de 10 veriyor. Yetiştirebilirsek güzel olabilir. Yeşil modül de veriyor. Bunları da alabilirsek nice olur ama biraz zor gibi. Siz de kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi, birlikte oynamak için ya da arkadaş bulmak için Discord'a gelmeniz önemli veya yorum atmanız önemli. Bu arada Space S diye oyun oynuyorum biliyorsunuz. Videolarını paylaşıyorum. Bence bir göz atın çünkü tarayıcıdan, mobilden her yerde oynanıyor. Dark Web modu da yapabiliyorsunuz. Bu da artısı oluyor zaten ve hiçbir kasma donma yok. Biliyorsunuz şu an Dark Web'de bayağı sorun var. Ben bile oyuna giremiyorum. Devamlı atıyor oyun zaten. Sıkıntılar mevcut. O yüzden sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.